Akat Sürücü Kursları eğitim videolarına hoş geldiniz. Hazırlamış olduğumuz programlar sizlerin sınavlarınızda başarılı olmanızı amaçlamıştır. Lütfen eğitim kitaplarınızdan da destek almayı ihmal etmeyiniz. Aracımız da seyir halindeyken aracımızın gösterge panelindeki bazı işaretler ve ikaz lambalarını da sürekli kontrol etmemiz gerekmektedir. Bunlardan bir tanesinde yağ lambası yandığında yağ sistemi basınç göstermez ise, yani trafiği tehlikeye sokmadan trafik kurallarına uyarak en uygun yerde durmamız gerekmektedir. Hemen kontak anahtarını kapatıp motoru stop ettiririz. Motor yağına bakılır. Yağ seviyesi normal ise yağ müşürünün kablosu çıkmış veya şasiye temas ediyor olabilir. Bu arada tabii ki motorun hararetini de kontrol etmemizde fayda vardır. Yağ lambasının diğer yanma sebepleri ise yağ pompası arızalanmış olabilir. Onun için yağ pompalamaz ve yağ lambamız yanabilir. Yağ filtresi tıkanmış olabilir. Yağ gösterge lambası arızalanmış olabilir veyahut da karterde yağ azalmış olabilir. Yağ lambası yandığı zaman veya basınç göstergeli araçlarda basınç göstergesinde anormallik olduğu zaman motor çalıştırılmaya devam edilirse motor ciddi şekilde zarar görür ve de hatta aşırı hararetten dolayı metal aksamı deforme olur. Arızayı gideremiyorsak araç çalıştırılmadan kurtarıcı yardımı ile servise götürmemiz gerekmektedir veya servis elemanı aracın yanına kadar getirilerek gerekli kontroller veya elden geliyorsa tamiratı sağlanmalıdır. Eğer aracımızda seyir halindeyken şarj lambamız yanarsa, ibreli tiplerde gösterge hemen değer göstermez ise araç trafiğini tehlikeye sokmadan trafik kurallarına uyarak en uygun yerde durulur. Motor stop ettirilir. Şarj yapmama sebebini aracın araştırmamız gerekmektedir.
Şarj lambasının yanmasının sebepleri vantilatör kayışı kopmuş veya gevşemiş olabilir. Vantilatör kayışımızın parmakla basıldığındaki esneme yüksekliği yaklaşık 1 ile 1,5 santim arasında olmalıdır. Alternatör bağlantısı kopmuş olabilir. Gevşemiş veya oksitlenmiş olabilir bağlantılarının. Alternatör ve regülatör bozulmuş olabilir. Arıza giderilemiyorsa araç çalıştırılmadan kurtarıcı yardımı ile servise götürülür veya servis elemanı aracın yanına getirilerek arızanın giderilmesi sağlanır. Yanık kablo veya farklı kokular alırsak aracımızda seyir halindeyken motor hemen stop ettirilir ve bu kablo kokusunun, yanık kokusunun nereden geldiği araştırılır. Elektrik tesisatı yangınlarında akünün kutup başları hemen sökülmelidir. Kutup başları sökülürken öncelikle siyah kabloyu, yani eksik kutup başını sökmemiz gerekmektedir. Yine aracımızda seyir halindeyken motordan anormal sesler geliyorsa, motorumuz çalışırken yolda giderken hemen aracı durdurmamız gerekmektedir. Motoru hemen yine istop ettiriyoruz ve nedenlerini araştırıyoruz. Tabii ki kendi halledemeyeceğimiz bir iş olduğu söz konusuysa hemen bir servise haber veriyoruz ve bir kurtarıcı yardımıyla aracımızı bulunduğu yerden servise naklediyoruz. Araçlarımızda sıkça yaşadığımız sorunlardan birisi de şahısların tabii ki dikkatsizliklerinden kaynaklanmaktadır bu. Aracımıza yanlış yakıt doldurulmasıdır. Araca yanlış yakıt doldurulması araçta oldukça büyük sonuçlara yol açabilir. Yanlış dolum yapıldığında aracımızı kesinlikle çalıştırmamamız gerekmektedir. Aracımızda yanlış yakıt doldurulmuşsa doldurulan aracın servise alınması ve yanlış doldurulan yakıttan tamamen arındırılması gerekmektedir. Aksi takdirde yakıt sisteminde ve motorda büyük arızalara yol açar. Ödeme fişinde araca yüklenen yakıt türü yer almaktadır. Araç çalıştırılmadan önce yakıt aldığımız istasyonlarda yakıt türünün almış olduğumuz fişten kontrol edilerek aracımızı çalıştırmamızda fayda vardır.
Yakıtlarla ilgili bir diğer handikapımız da araca kirli akaryakıt doldurulmasıdır. Aracımıza kirli ve kalitesiz akaryakıt konulduğunda yakıt sisteminde bulunan parçalar arıza yapabilir. Motor verimli çalışmaz, yakıt filtresi çabuk kirlenir, yakıt pompası görevini yapamaz hale gelebilir. Bazen yağışlı havalarda yollarda su birikintilerinin oluşmasından dolayı aracımızın suyun içerisine girdiğinde motorumuzun stop etmesi de söz konusu olabilir. Motor sistemi kapalı bir sistem olsa bile su birikintisine girme sonucu motor su alabilir ve bu neticede motor stop edebilir. Yanma odasına giren su aracın motorunun çalışmasına engel olur. Kurtarıcı yardımıyla araç servise çekilerek yakıt sistemi, ateşleme sistemi ve elektrik sistemi kontrol edilmelidir. Su seviyesi çok yüksekse akü bağlantı kabloları da dikkatli bir şekilde sökülerek onların da bakımı yapılmalıdır. Seyir halindeki araçlarımızın yavaşlamasını ve durmasını sağlayan fren sistemi hayati bir önem taşımaktadır. Fren balataları ve fren hidrolik yağı belirli aralıklarla kontrol edilmelidir. Balatalarda aşınma varsa yenileriyle değiştirilmelidir. Aşınmış fren balataları disklere zarar vererek daha büyük maliyetlere yol açacağı kesinlikle unutulmamalıdır. Zaten buradaki bir deformasyon aracımızın frenleme mesafesini de uzatacaktır. Araçlarımızın göstergeyle yakın temasta olan ve bilgileri aktaran müşürleri vardı. Bunlar fan müşürleri, termostat müşürü, radyatör müşürü, fren müşürü, geri vites müşürü gibi müşürlerdi. Bir nevi anahtar görevi görmektedir bunlar. Aracımızı geri vitese taktığımız zaman yanan geri vites lambası, radyatördeki soğutma suyu fazla ısındığında devreye giren fan sistemi, frene bastığımızda yanan arka stop lambaları vesaire gibi aktarımlar müşürler vasıtasıyla olmaktadır. Müşür arızalarında servise gidilerek arızalı olan müşürün yenisi ile değiştirilmesi gerekmektedir.